Güney Afrika, Cape Town'un üzerinde yükselen Masa Dağı, dev bir masaya benzeyen düz tepeli zirvesiyle doğal bir harikadır. Sıklıkla bulutlarla taçlanan bu dağ, inanılmaz biyolojik çeşitliliği ve eşsiz fynbos bitki örtüsüyle maceraperestleri ve doğa tutkunlarını kendine çekiyor. Görsel ihtişamının ötesinde Masa Dağı, eski kabileler tarafından kutsal sayılan ve Avrupalı kaşifler tarafından seyir feneri olarak kullanılan zengin bir tarihe sahiptir. Bu ikonik simgenin sırlarını ve harikalarını keşfederken bize katılın. Masa Dağı'nın tepesinde durduğunuzu hayal edin. Göz alabildiğince uzanan bir panoramaya bakarken yüzyıllar öncesinin hikayelerini fısıldayan hafif bir esinti. Batıda Atlantik Okyanusu Afrika güneşinin altında ışıldarken, güneyde engebeli kıyı şeritleri ve şirin kasabalar manzarayı süslüyor. Aşağıda Cape Town, dağ ile okyanus arasında yer alan canlı bir kültür ve tarih dokusudur. Yürüyerek veya teleferikle çıksanız da Masa Dağı, şehrin kalbinden dramatik bir şekilde yükselerek Cape Town'un manzarasına hakimdir. Yaklaşık 3 kilometre uzanan geniş plato benzeri zirvesi, nefes kesen panoramik manzaralar sunar. Deniz seviyesinden 1084 metre yükseklikte duran Masa Dağı, hesaba katılması gereken bir güçtür. Ancak ziyaretçileri gizli patikalarını ve çeşitli ekosistemlerini keşfetmeye davet eder. Büyüklüğüne rağmen dağ herkesi zirvesindeki sihri deneyimlemeye davet ediyor. Masa Dağı, güzelliği ve biyolojik çeşitliliğiyle bilinen bir UNESCO Dünya Mirası alanı olan Cape Yarımadası Milli Parkı'nın bir parçasıdır. Şeytan Tepesi ve Aslanbaşı ile çevrili bu tepeler, Cape Town çevresinde doğal bir amfiteyatro oluşturarak yüzyıllardır sanatçılara ve hayalperestlere ilham veriyor. Dağ, nem yüklü rüzgarları yakalayarak ikonik bulut örtüsünü ve olağanüstü biyolojik çeşitliliği destekleyen eşsiz bir mikro iklim yaratır. Dağ ve okyanusun bu etkileşimi bölgenin iklimini ve ekosistemini şekillendirir. Masa Dağı, Cape Town'un tarihi, kültürü ve ruhuyla derinden iç içedir. Orijinal sakinleri olan Khoisan halkı burayı kutsal bir yer olarak görüyor ve ona Hoerikwaggo, yani denizdeki dağ adını veriyordu. Avrupalı kaşifler burayı bir seyir noktası olarak kullandılar ve bugün şehrin direncinin ve doğal güzelliğinin bir sembolü olarak duruyor.
Masa Dağı'nın düz tepesi milyonlarca yıllık jeolojik süreçlerin sonucudur. 600 milyon yıl önce erimiş kaya daha sonra kumtaşı katmanlarıyla kaplanan bir granit taban oluşturdu. Zamanla tektonik kuvvetler araziyi yükselterek bugün gördüğümüz ikonik düz tepeyi oluşturdu. Bu jeolojik tarih, dünyanın kendini şekillendirme gücünün bir kanıtıdır. Masa Dağı'nın okyanus derinliklerinden bulutlara yükselişi doğal bir harikanın hikayesidir. Masa Dağı, eşsiz bitki ve hayvan yaşamına ev sahipliği yapan bir biyoçeşitlilik merkezidir. Dağın çeşitli mikro iklimleri, renkli çiçekler ve dirençli çalılarla bir bitki örtüsü türü olan Fynbos'u destekler. Fynbos, şeker kuşları ve kaya tavşanları gibi hayvanlar için yiyecek ve barınak sağlayarak canlı bir ekosistem yaratır. Dağın yamaçları her biri benzersiz bir topluluğunu destekleyen bir habitat mozaiği sunar. Masa Dağı'nın bulut örtüsü zirvesini örterek büyüleyici bir manzara yaratır. Hint Okyanusu'ndan gelen nem yüklü rüzgarlar, dağa tırmanırken soğur ve yoğunlaşarak bulutlar oluşturur. Bu dinamik bulut örtüsü sürekli şekil değiştirerek dağın cazibesine katkıda bulunur. Masa Dağı'nın görünümü değişen ışık ve mevsimlerle birlikte değişir. Şafağın yumuşak tonlarından gün batımının ateşli gösterisine kadar dağ, güzelliğinin farklı yönlerini ortaya koyuyor. Kumtaşı kayalıkları ve fynbos sabah çiğinde ışıldarken, canlı renkler gün ilerledikçe yoğunlaşıyor. Gün batımında dağ doğanın nefes kesen ışık gösterisi için bir tuvale dönüşür. Masa Dağı'nın hikayesi, Khoisan halkına kadar uzanan insan deneyimiyle derinden iç içedir. Dağa kutsal bir yer olarak saygı duydular, ona Hoerikwaggo adını verdiler ve eteğinde ritüeller gerçekleştirdiler. Dağın mağaralarındaki antik kaya resimleri, bu görkemli zirveyle olan manevi bağlarına bir bakış sunuyor. 1. yüzyılda Avrupalı kaşiflerin gelişiyle Masa Dağı sadece manevi bir işaret noktası değil, aynı zamanda bir seyir noktası, hem vaat hem de tehlike sembolü olarak yeni bir rol üstlendi.
Uzun yolculuklarından yorgun düşen denizciler için ufukta yükselen Masa Dağı'nın görüntüsü, Afrika'nın güney ucuna, doğuya yolculuklarında önemli bir noktaya vardıklarını gösteriyordu. Ancak aynı zamanda Atlantik ve Hint okyanuslarının akıntılar ve fırtınalar girdabında çarpıştığı kötü şöhretli Ümit Burnu'nun önlerinde yatan tehlikeli suların sert bir hatırlatıcısı olarak da hizmet ediyordu. 1488'de Ümit Burnu'nu dolaşan ilk Avrupalı olan Portekizli kaşif Bartolomeu Dias, dağın önemini fark etti ve ona Ümit Burnu anlamına gelen Cabo da Boa Esperança adını verdi. Bu isim sadece doğuya yeni bir deniz yolu bulma umudunu değil, aynı zamanda denizcilerin Ümitburnu etrafındaki tehlikeli yolculuktan sağ çıktıklarında hissettikleri rahatlama ve hayranlığı da yansıtıyordu. Avrupa güçleri doğuya giden kazançlı ticaret yolları üzerinde hakimiyet için yarışırken, Masa Dağı stratejik bir varlık, Atlantik ve Hint okyanuslarının girişini koruyan bir nöbetçi haline geldi. 1. Yüzyılda kurulan Hollanda Doğu Hindistan şirketi, Masa Dağı'nın stratejik önemini fark etti ve eteğinde sonunda hareketli liman kenti Cape Town'a dönüşecek bir ikmal istasyonu kurdu. Masa Dağı'nın etkisi, bir seyir noktası veya stratejik bir varlık olarak rolünün çok ötesine uzanır. Güney Afrika'nın kültürel kimliğinin ayrılmaz bir parçası, sanatçılar, yazarlar ve şairler için bir ilham kaynağı haline gelmiş, görüntüsü ulusun sanatının, edebiyatının ve müziğinin dokusuna işlenmiştir. Yüzyıllar boyunca sanatçılar Masa Dağı'nın görkemli güzelliğine kapılmış, onun heybetli varlığını ve sürekli değişen ruh hallerini sayısız resim, çizim ve fotoğrafta yakalamışlardır. 19. yüzyılın romantik manzaralarından modern çağın soyut yorumlarına kadar Masa Dağı, sanatçıları yeni ifade biçimlerini keşfetmeye ve bu ikonik simgenin özünü yakalamaya ilham veren bir ilham perisi olarak hizmet etmiştir. Yazarlar da Masa Dağı'nın gölgesinde ilham bulmuş, varlığını öykülerine, şiirlerine ve romanlarına işlemişlerdir. İlk kaşiflerin destansı öykülerinden çağdaş yazarların içgözlemsel eserlerine kadar Masa Dağı, Güney Afrika'nın güzelliğini, direncini ve karmaşık tarihini temsil eden bir fon, bir sembol ve bir metafor olarak hizmet etmiştir. Ancak belki de Masa Dağı'nın en güçlü mirası, umut verme yeteneğinde yatmaktadır. Güney Afrika'nın ırk ayrımcılığı ve baskı ile parçalandığı apartheid'in karanlık yıllarında Masa Dağı, birlik ve özgürlüğün bir sembolü, zorluklar karşısında bile umudun devam edebileceğinin bir hatırlatıcısı olarak duruyordu.
Birçokları için Masa Dağı'nın zirvesine yolculuk, 1929'dan beri ziyaretçileri zirveye taşıyan bir mühendislik harikası olan ikonik teleferikle heyecan verici bir yolculukla başlar. Cam duvarlı bir kabine adım attığınızı, kapılar kapandığında ve kablolar enerjiyle vızıldamaya başladığında, havada elle tutulur bir beklenti hissi olduğunu hayal edin. Yükselirken Cape Town şehri altınızda uzanır, sokakları uçsuz bucaksız okyanus tuvaline karşı minyatür bir ızgaraya dönüşür. Teleferik kabininin dönen zemini, her yolcunun 360 derecelik bir manzaraya, zirveye doğru zahmetsizce süzülürken açılan sürekli değişen bir panoramaya tanık olmasını sağlar. Aşağıdaki vadilere doğru dramatik bir şekilde inen sarp kayalıklara, fynbos ile benekli yemyeşil yamaçlara ve ara sıra termalde zahmetsizce süzülen bir yırtıcı kuşa dikkat edin. 5 dakikalık yolculuk, zirve istasyonuna yumuşak bir varışla sonuçlanan bir manzara, ses ve duygu senfonisi olan duyusal bir aşırı yüklemedir. Platoya adım attığınızda, fynbos kokusunu ve okyanusun uzaktan gelen kükremesini taşıyan serin, taze bir hava sizi karşılar. Zirveden manzaralar, göz alabildiğince uzanan panoramik bir başyapıt, tek kelimeyle nefes kesici. Teleferik hızlı ve heyecan verici bir tırmanış sunarken, daha sürükleyici bir deneyim arayanlar, Masa Dağı'nın her biri bu doğal harikaya benzersiz bir bakış açısı sunan yürüyüş parkurları ağını keşfetmeyi tercih edebilirler. Botlarınızı bağladığınızı, ayaklarınızın altındaki toprağı hissettiğinizi ve bir keşif yolculuğuna çıktığınızı, macera vadinin sizi ileriye çağırdığını hayal edin. En popüler rotalardan biri, yolu dağın yamacına oyulmuş dramatik bir vadi boyunca yükselen, iyi işaretlenmiş bir patika olan Platteklip Gorge'dur. Yükselirken vadinin duvarları etrafınızda kapanır, hava serin ve nemli olur. Yukarıdaki yapraklardan süzülen güneş ışığı, önünüzdeki patikada benekli bir etki yaratır. Daha zorlu bir tırmanış arayanlar için, Camps Bay ve 12 Havariler Dağ sırasının nefes kesen manzaralarını sunan pencere benzeri kaya oluşumlarından adını alan India Venster rotası var. Bu rota, kayaların üzerinden tırmanmayı ve dar çıkıntıları aşmayı içerdiğinden daha fazla zindelik ve yükseklik korkusunun olmamasını gerektirir. Ancak hangi parkuru seçerseniz seçin, ödüller bol. Yürüyüş yaparken dağın eşsiz ekosistemine dalacaksınız, Fynbos'un manzaraları, sesleri ve kokularıyla çevreleneceksiniz. Çiçeklerin narin güzelliğine, kaya tavşanlarının oyunbaz hareketlerine ve yukarıdaki yırtıcı kuşların yükselen silüetlerine dikkat edin.
Masa Dağı sadece bir turistik yer değil, çoğu dünyanın başka hiçbir yerinde bulunmayan şaşırtıcı bir bitki ve hayvan yaşamı dizisine ev sahipliği yapan, yaşayan, nefes alan bir ekosistemdir. Bu doğal hazinenin koruyucuları olarak güzelliğinin ve biyoçeşitliliğinin gelecek nesiller için korunmasını sağlamak bizim sorumluluğumuzdadır. Masa Dağı ve çevresini kapsayan Masa Dağı Milli Parkı bir dizi koruma çalışmasıyla bu eşsiz ortamı korumaya kendini adamıştır. Bu çabalar arasında istilacı türleri kontrol altına almak, yangın risklerini yönetmek, Fynbos yenilenme için periyodik yangınlara ihtiyaç duyar, ancak kontrolsüz yangınlar yıkıcı olabilir ve sorumlu turizmi teşvik etmek yer almaktadır. Ziyaretçi olarak hepimiz Masa Dağı'nın doğal mirasının korunmasında rol oynayabiliriz. İşaretli parkurlarda kalmak, çiçek koparmaktan veya vahşi yaşamı rahatsız etmekten kaçınmak ve getirdiğimiz her şeyi geri götürmek gibi basit eylemler önemli bir fark yaratabilir. Dağ ve sakinlerine saygı göstererek, gelecek nesillerin Masa Dağı'nın ilham verdiği hayranlık ve harikayı deneyimleme fırsatına sahip olmalarını sağlayabiliriz. Masa Dağı'nın yükseklikleri ve tarihi boyunca yolculuğumuz sona ererken, derin bir hayranlık duygusu ve doğal dünyanın harikaları için yenilenmiş bir takdirle kalıyoruz. Cape Town'un kalbinden görkemli bir şekilde yükselen bu ikonik simge, sadece coğrafi bir harikadan çok daha fazlasıdır. Dünyanın ham güzelliğinin bir kanıtı, yaşayan bir biyoçeşitlilik müzesi ve direncin, umudun ve ilhamın bir sembolüdür. Sadece görkemli formuna uzaktan baktınız, Masa Dağı ruhta silinmez bir iz bırakır. Eski kaya oluşumlarına kazınmış, Fynbos'un hışırdayan yaprakları arasında fısıldayan ve güzelliğine kapılanların gözlerinde yansıyan hikayesi, doğanın ilham verme, meydan okuma ve bizi kendimizden çok daha büyük bir şeye bağlama gücünün zamansız bir hatırlatıcısıdır.